Merhaba, uzun bir süre sonra yine yayınlara başlıyorum ve bu ilk yayınımda Ağustos ayında Ukrayna'daki sahadaki gelişmeleri, Ukrayna'nın güneyinde ve Ukrayna'nın güneydoğusunda taarruz girişimi, tabii ki tahıl anlaşmasını ve son zamanlarda Ukrayna'nın denizinde, Ukrayna'nın kara sularında meydana gelen olayları konuşacağız. Şu ana kadar hala abone olmamışsanız buyurun kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bu yeni sezonda birçok şey konuşacağız. Onun için kaçırmayın, takip edin. Evet, Ukrayna'nın karşı taarruzu. Bunlar çok konuşuldu. Son zamanlarda özellikle Ağustos'un sonuna doğru önemli bir mesafe kat etmediği için Ukrayna Silahlı Kuvvetleri acaba sekteye mi uğramış, acaba tamamen mi durmuş, bundan sonrası ne olacak? Çünkü zaten Ekim, Kasım ayından itibaren sanki karşı taarruz için herhangi bir imkan kalmayacakmış gibi bir imaj oluşturuldu. Çoğu zaman medyada da bunu gördük. Herkes Ukrayna'dan, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nden daha önce Herson'da, Harkiv'de, Kıyiv'de, Çernihiv'de olduğu gibi çok böyle süratli, çok çabuk, çok hızlı bir karşı taarruzu bekliyordu. Ukrayna ise hem eksperler hem Ukrayna askerleri ilk baştan uyarıyorlardı. Bu kadar çabuk olmayacak ve bu kadar hızlı bir karşı taarruz olmayacak. Neden? Çünkü son aylarda, Ağustos'tan önceki zamanlarda Rus tarafı da iyice hazırlanmış bu sefer. Kendi derslerini iyi okuyorlar. Bir de bayağı bir zamanı vardı onların. Dolayısıyla bütün bu savunma hatlarını kurmakta, bütün o siperleri kazmakta, mayınları koymakta bayağı özen göstermişler bu sefer. Ve hem dolu dolu mayınlarla engellenmiş, mayınlanmış tarlalardan, sahadan geçmek zor. Hem de tabii ki havadan herhangi bir destek almadan yeterince uçak, helikopter vesaire bu tarz hava aracına sahip olmadan Ukrayna'nın karşı taarruzunun hala devam etmesi bile bir mucize diyorlardı. Başka bir konu, artık son zamanlarda biz sadece hani e, direkt e, duvar duvara karşı karşıya Ruslarla e, savaşmayacağız diyorlardı bizim Ukraynalı komutanlar. E, lojistik zincirleri e, vurmak önemli. Yani Rus ordusunu e, takviyeden ve herhangi bir yardımdan kesmek önemli ve Rusya'nın Atak kapasitesini mümkün olduğunca indirmek, bertaraf etmek de çok önemliydi. Son zamanlarda bunu zaten biz gördük. Çünkü özellikle Rus tankları, zırhlı araçları, farklı depoları, yakıt depoları, mühimmat depoları hep tek tük burada, orada, her yerde vuruluyordu. Yeni bir gelişme bu vuruşlar, bu hedefler sadece Ukrayna topraklarıyla da sınırlı kalmamış. Artık Rusya'nın içinde de bayağı bir patlama olmaya başlamıştı. Moskova etrafında bile farklı şehirlerde, Rostov'da, Kursk'ta, Bryansk'ta, farklı yerlerde, hatta Rusya'nın içinde de farklı yerlerde yangınlar çıkmaya başladı. E tabii ki Rusya'nın sözüyle işte biri sigara içmiş, başka bir şey olmuş, yok ne bileyim işte e, birisi vurmuş, başka bir şey olmuş, Rusya'nın içinden mi oluyor bunlar, Ukrayna mı vuruyor? Kimse tam olarak söylemiyor çünkü Rusya için de durum oldukça zor. Şimdi ne dese kötü olacak. Ukrayna vuruyor dese bu sefer Ukrayna'nın sanki daha güçlü olduğunu kabul etmiş olacak. Yok, Rusya'nın içinden e, Putin rejimine karşı çıkan insanlar e, vuruyor deseler, gerilla savaşı e, başladı deseler yine de daha kötü olacak. Çünkü bu sefer artık Prigojin'in e, darbe girişiminden sonra, bütün son olaylardan, Prigojin'in öldürülmesinden sonra bu kadar Rusya'nın içindeki durumu kontrol edememek de bir zafiyet aslında. Onun için Rus medyasında çok farklı senaryolar vardı. Kim vurmuş, neden vurmuş vesaire. Fakat önemli olan artık psikolojik, psikolojik olarak bu baskının artmış olduğunu gördük. Şimdi Eylül'e gelelim. Eylül'de Ukrayna'nın güneyinde özellikle hem Zaporijya tarafında hem de Tokmak tarafında bayağı bir ilerlemeler gördük. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri ilk savunma hattını, Rusya'nın ilk savunma hattını geçtikten sonra, bunu şu an haritada da görebilirsiniz. Özellikle Robotıne tarafında en çok orasından bahsedildi. Bundan sonraki ilerleme kolay olmayacak ama daha kolay olacak. Çünkü asıl güç, asıl efor bu ilk savunma hattını organize etmek için harcanmış. Bundan sonraki ilerlemeler daha hızlı olabilir diyorlar. Bir de bununla birlikte zaten hani biz karşı taarruzdan bahsediyoruz ama aslında Ukrayna'ya saldıran taraf Rusya olduğu için bu baskı hiç bitmiyor. Hatta doğuda Rus askerlerinden yeni bölümler, bölükler, yeni birlikler gelmeye devam ediyor ve bütün bunlara rağmen Bu cephe hattı bu kadar uzun olmasına rağmen Ukrayna hiçbir yerde ne doğuda ne güneyde yeni bir yerleşim yerini de kaybetmedi. Bakhmut etrafındaki son zamanların belki altı ayının bir tek kazanımı oldu Rusya'nın. Bu da Bakhmut etrafında oldu. Onu da konuşmuştuk. Ne kadar can verdi, ne kadar güç verdi oraya ki küçücük bir yer. Ama onun dışında e, Herson'un e, serbest bırakılmasından sonra e, Rusya'dan e, inisiyatif hiç gelmedi. İnisiyatif tamamen Ukrayna'nın eline geçmişti ve bu sefer bazı yerlerde Ukrayna Rus baskısına karşı e, direniyor. Bazı yerlerde ise oldukça başarılı, e, yavaş da olsa başarılı karşı taarruza devam ediyor. Detaylara girmeden, çünkü haritadan da şimdi hangi yerlerin Rusya'ya, hangi yerleşim yerlerinin Ukrayna'ya ait olduğunu gayet iyi görüyorsunuz. Ama normalde çok dikkat edilmeyen şeylere sizin dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu da Karadeniz'deki dinamikler. Ve Karadeniz'de, karada değil, Karadeniz havzasında dinamikler de çok değişti. İlk zamanlardan hani savaşın geniş kapsamlı topyekün işgalinden, savaşın başından itibaren aslında Karadeniz'i çoğu zaman ve çoğu yerde Rusya kontrol ediyordu. Azov Denizi ve Azak Denizi'ni zaten tamamen kendi kontrolü altına almıştı. Çünkü bu sözde Kerç ve Kırım Köprüsü'nün kurulmasıyla tamamen kapatmış vaziyette. Bir de Karadeniz'de büyük kısımları özellikle kuzeyde, kuzey batıda hep Rusya kontrol ediyordu. Hatta sadece hani suları da demeyelim, aslında gemileri de kontrol ediyordu. Gemilerin serbest navigasyonunu da baltalıyordu, kontrol ediyordu. Çünkü uluslararası sularda herhangi bir gemiyi durdurup, Şükrü Okan gibi herhangi bir gemiyi durdurup oraya kendi çıkarma birliklerini bile gönderdiği olaylar oldu. Fakat bu da önemli çünkü tahıl anlaşmasından bahsedeceğiz. Zmiyinıy Adası ve Yılan Adası Ukrayna'nın kontrolü altına geçtikten sonra artık Karadeniz'in bu kısımlarda, kuzeyinde ve batı kuzeyinde bazı e, dengeler değişmeye başladı ve e, daha çok Ukrayna'nın lehine değişti. Şimdi Ukrayna buraları tamamen kontrol ediyor desem e, doğru olmaz. Fakat Yılan Adası'nın Ukrayna'nın kontrolüne geçtikten sonra, Moskva gemisinin batırıldıktan sonra ve özellikle e, Ukrayna e, hava savunma sistemlerinin kapasitesini arttırıldık, arttırdıktan sonra, ki bu da e, müttefiklerimiz sayesinde de oldu tabii ki, buralarda daha çok kontrolünü sağlamaya başladı. Özellikle havadan. Çünkü e, gemilerden e, Rusya çoğu zaman e, sadece füze fırlatıyor. O da Ukrayna'nın topraklarına, Ukrayna'nın deniz limanlarına, Ukrayna'nın e, e, hububat silolarına karşı, fakat gemilere karşı kullanmadı bunları. Ve direkt olarak e, gemiler arasında herhangi bir çatışma çıkmadı şu ana kadar. Neden? Çünkü Rusya kendisi korkuyor. Ve burada benim dediğim çok önemli. Çünkü Ukrayna'nın hem hava savunma sistemleri hem de e, kıyılarında, e, sahilinde kullandığı e, savunma sistemleri daha da e, gelişmiş, sayısı daha da artmış. Böylece Rusya kendisi de çoğu zaman kendi gemilerini Kırım deniz limanlarında tutuyor. Bazen bunlar işte çıkıyor Karadeniz'e, geceleri genelde bu oluyor. Binlerce ton buğday, binlerce ton hububat yok ettikten sonra füze saldırılarıyla ve drone saldırılarıyla tekrar geri dönüyor. Fakat Karadeniz'de artık dengeler değişmeye başladı. Bugün de, hatta bugün demeyeyim de bir iki gün önce yeni bir gelişme daha oldu. Ukrayna'nın kıyılarına yakın olan ve Kırım'a yakın olan, yani neredeyse şu an haritadan da bunu görebilirsiniz. Karadeniz'in ortasında, işte Odessa ile Kırım arasında sondaj platformları vardı. Gaz çıkarma platformları vardı. Bunlar Ukrayna'ya ait, sözde Vışki Boyko olarak geçiyor çoğu zaman. Çünkü Boyko eski Enerji Bakanı'nın soy ismi. İşte onun ismiyle Boyko kuleleri veya Boyko sondaj platformları olarak geçiyor ve bunları da Rusya ele geçirdi. Bunları da Rusya işgal etti Kırım'la birlikte. iki bin on beş yılından itibaren Rusya'nın kontrolü altında kalıyordu ve iki bin on beş yılından itibaren Ukrayna hiçbir şekilde oraya ulaşımı sağlamıyordu. Gazı, e, petrolü ve herhangi kaynakları e, gayri resmi bir şekilde kullanmakla birlikte, çünkü bunlar Ukrayna'ya ait fakat Rusya tarafından kullanılıyordu. Gayri resmi olarak kullanmakla birlikte aynı zamanda e, bu platformlarda radar sistemleri de e, yerleştirildi ve bu radar sistemleri e, sayesinde Rusya Karadeniz'in bu kısmında hem istihbarat toplayabiliyordu, işte hangi gemiler nereye ne zaman geçiyor, hem de genel olarak orada kendi askeri gücünü de kendi askeri mevcudiyetini de arttırmaya çalışıyordu. İşte benim bahsettiğim olay birkaç gün önce Ukrayna'nın Savunma Bakanlığı içerisindeki istihbarat birlikleri, G U R olarak geçtikleri genel istihbarat kurumu olarak geçiyor.
Bu platformları üzerinde, bu platformların üzerinde kendi kontrolünü, Ukrayna'nın kontrolünü tekrardan sağladı. Özel operasyon vardı. Bu başarılı özel operasyonun sonucunda kontrol, yani bu platformlar aslında el değiştirdi ve kontrol şu an Ukrayna'ya ait. Orada bir sürü mühimmat vardı, farklı işte bombalar, şunlar bunlar Rusya'ya ait olan ve orada bırakılan. Fakat daha da önemli olan şu an bu sistemden bahsediyorsak, elektronik harptan bahsediyorsak, radar sistemlerinden ve istihbarat toplama kapasitesinden bahsediyorsak bu da önemli ölçüde artık düşüyor. Genel tabloya geçecek olursak şimdi bu bize ne veriyor? Temmuz'un ortasından, Temmuz'un on yedisinden itibaren biliyorsunuz ki Rusya tek taraflı olarak tahıl anlaşmasından çekildi. Türkiye'nin ve Birleşmiş Milletler e, diplomatlarının sayesinde meydana gelen ve Türkiye sayesinde e, neredeyse bir yıl e, içerisinde çalışan e, ve koridorların çalışmasını e, sağlayan, daha doğrusu bu anlaşma e, Rusya'nın çekilmesiyle e, askıya alındı ve daha da doğrusu çalışmaz hale geldi. Ukrayna ilk baştan itibaren e, hala e, orada kendi başına düşen yapmaya hazır olduğunu belirtti. Defalarca da bunu söyledi. Biz çekilmedik, biz o anlaşmadan çıkmadık. Rusya dönerse biz aynı şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Fakat Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Rusya ziyaretinden sonra şu belli oldu ki Rusya genelde tahıl anlaşmasını gerçekten bu problemin çözümü olarak görmüyor. Daha çok hem Türkiye hem Ukrayna'ya hem Batı ülkelerine baskı yapma aracı olarak görüyor ve bir pazarlık konusu olarak görüyor diyelim. Şimdi neden Putin'in anlattıkları yalan ki zaten biz, yani Putin'in sözlerine çok inanılmıyordu. Genelde kimse inanmıyor. Fakat bu sefer özellikle neden anlattıkları konular, problemler, sorunlar yalandan başka bir şey değildi. Çünkü Rusya'nın istatistik kurumları kendileri bu Putin'in sözlerini yalanlıyor. Şimdi eğer ben birkaç makalede bunu yazmıştım zaten, internetten bakabilirsiniz isterseniz, özellikle İngilizce okuyanlar. Çünkü son zamanlarda iki bin yirmi iki yılında ve iki bin yirmi üç yılında Rusya'nın deniz limanlarından çıkan tahıl ihracatı Yani artık bu tahıl anlaşması çalıştıktan sonra, bu koridorlar çalıştıktan sonra Rusya'dan çıkan e, tahıl ve herhangi başka tarım e, ürünleri aslında e, daha da arttı. Yani düşmemekle kalmadı, e, hatta arttı. Daha net e, istatistik verilerini verecek olursam eğer, sadece e, geçen yıl iki bin yirmi iki yılında yüzde altı civarında, yüzde altı seviyesinde tahıl ihracatı arttı. Bununla yani rakamlara olarak bakarsak yaklaşık kırk beş milyon ton tahıl Rusya'dan ihraç edildi. Hani Rusya anlatıyor ya, bize engel koyuyorlar, biz ihraç edemiyoruz. Ukrayna'dan deniz üzerinden bir yıl içerisinde otuz üç milyon ton tahıl çıkarken Rus deniz limanlarından kırk beş milyon ton tahıl çıktı. Sadece buğdaydan bahsediyoruz. Daha da önemlisi hep amonyumdan bahsediyordu Rusya. Neden amonyum yapam- gönderemiyoruz? Neden amonyum satamıyoruz? Yani birincisi olarak çünkü amonyum boru hattı Rus füzeleriyle hasar gördü ve çalışmaz hale geldi Rus saldırılarından sonra. İkincisi olarak Rusya'nın amonyum çıkaramaması, amonyum ihraç edememesi de bir yalandır aslında, öyle bir şey yok. Neden? Çünkü yine bakarsanız e, gübre ihracatına biliyorsunuz amonyum herhangi bir gübre için bir ham madde olarak kullanılıyor. İşte amonyum ihracatında ve gübre ihracatında daha doğrusu yüzde yirmi beş seviyesinde bir artış gördü Rusya. Neden? Çünkü Ukrayna'dan bütün bunlar doğru düzgün ihraç edilmedikçe Rusya pazardaki, piyasadaki kendi payını daha da arttırmaya çalıştı. Böylece şu an Ukrayna'nın yaptığı iki paralel süreç var. Birincisi, tahıl anlaşması yine çalışırsa Ukrayna buna katılmaya hazır. Türkiye bunu canlandırırsa Ukrayna katılmaya hazır ama taviz vermeden. Çünkü Rusya'nın şu an talepleri işte kendi bankalarının banka sistemine dönmesi, kendi gemileri için ne bileyim sigortaların sağlanması vesaire vesaire. Aslında sadece tahılla veya açlıkla veya Afrika'yla veya Güney ülkeleriyle hiç alakalı değil, kendi bütçesini doldurmakla alakalı ve yaptırım rejiminin yok e, olmakla alakalı. Çünkü Rusya'nın asıl derdi yaptırım rejiminden çıkmak. Zaten gördüğümüz gibi bu rakamlardan tahıl ihracatında veya gübre ihracatında veya amonyum ihracatında herhangi bir sıkıntı yaşamadı Rusya. İkincisi olarak bununla paralel olarak Ukrayna kendi e, koridorlarını, insani koridorlarını açmaya çalıştı ve şu an Ukrayna'nın, sonra Bulgaristan'ın, Romanya'nın e, karasularından geçerek, bu insani koridorlardan geçerek artık dört gemi Odessa limanlarını bıraktı, terk etti, oradan çıktı ve sonra Boğaz içinden çıkarak artık Rusya'nın tehlike oluşturamadığı yerlere geçti. Bunlar daha önce de savaş başlamadan önce Odessa deniz limanlarında bulunan gemiler, sadece tahıl taşıyan gemiler değil, bazıları çelik, bazıları metal, bazıları başka bir şey taşıyordu ve orada kala kalmışlar ve neredeyse on sekiz aydır orada kalıyordu. Şimdi Odessa'dan çıktılar ve sağ salim bir şekilde Karadeniz'den çıktılar. Yeni gemilerin Karadeniz'e çıkması için daha da çok efor, daha çok çaba göstermek lazım. Çünkü sigorta ücreti, sigorta maliyeti çok yüksek. Tabii ki risk, siyasi çatışmaların riski yüksek olduğu için herhangi bir şirket göz göre göre kendi gemilerini oraya göndermek istemiyor. Fakat Ukrayna'nın amacı Karadeniz'de e, ticari gemilerin e, geçmesi için e, serbest rejimini yeniden restore etmek önemli. Ukrayna'nın amacı o. Sadece kendisini düşünmek değil, genel olarak Rusya'nın gemilerin geçmesine, çıkmasına, girmesine veto hakkına sahip e, olmamasını sağlamak. Asıl önemli o. Çünkü zaten eğer herhangi bir ülke, Rusya bu sefer burada Karadeniz'de kendi e, üstün pozisyonunu e, devam ettirebilirse bu başka ülkelere de çok kötü bir örnek oluşturabilir, verebilir ve genel olarak hem Türkiye hem Ukrayna için Karadeniz'de Rusya'nın üstün hale e, gelmiş olduğuna bir işaret oluşturacak. Böylece hem e, karasularından geçen e, bu gemileri korumak Ukrayna'nın asıl amacı. Bunu havadan e, savunma sistemleriyle yapmaya çalışıyor Ukrayna. Hem de kendi partnerleriyle, müttefikleriyle çalışarak, hem de bu açıdan benim daha önce de dediğim gibi hem Yılan Adası'nın Ukrayna'nın eline dönmesiyle hem de bu sefer bu Vışki Boyka, Boyka gaz e, sondaj platformlarının yine de Rusya'nın kontrolünden çıkmasıyla Karadeniz'in bu bölümünde Rusya'nın yapabileceği şeyler çok daha e, az oluyor. Rusya'nın eskalasyon veya tırmanma kapasitesi de daha da düşüyor ve aslında şu an Rusya'nın yapabildiği ve aslında yaptığı tek şey var. Ukrayna e, deniz limanlarını ve Ukrayna silolarını havadan vurmak kendi füzeleriyle, kendi dronlarıyla. Hatta bu videoyu çekerken de şu an bir e, alarm çalıyor. E, şu anda e, işte gün boyunca dört beş sefer bazen alarm çalıyor. E, bugün yine de on bir on beş Eylül tarihleri arasında devam edecek bir Sea Breeze tatbikatı başladı. E, A B D'nin ve Romanya'nın başkanlığında, fakat Türkiye'nin, Ukrayna'nın, Bulgaristan'ın, İngiltere'nin, Fransa'nın katılımıyla bir tatbikat olacak. Bu tatbikatta aslında Karadeniz'de ve e, Tuna Nehri, e, Dunay Nehri, Tuna Nehri'ndeki deniz limanlarının korunmasıyla alakalı olacak. Yani genel bir tablo şöyle ki Rusya istediği kadar tahıl anlaşmasını şantaj için kullanabilir ama Rusya tahıl anlaşmasına dönsün dönmesin, istediğini yapsın, Ukrayna kendi müttefikleriyle e, ihracatını sağlamaya ve e, bu tarz e, ticari gemilerin serbest navigasyonunu sağlamak için çaba e, sarf etmeye devam edecek. Burada Türkiye'nin rolü tabii ki çok önemli. Türkiye ne kadar bu e, baskıya karşı çıkabilir? E, Türkiye'nin amacı tabii ki arabuluculuk e, yapmak, e, mümkün olduğunca hem Putin ile konuşmak, hem Batı ile konuşmak, hem Ukrayna ile konuşmak. Fakat konuşmanın sonucunda iki farklı senaryo var. Birincisi Rusya'nın taleplerini yerine getirmek için taviz istemek ve bence bu çıkmaza giden bir yol ve Rusya'nın saldırganlığını daha da onurlandıracak bir yol, daha çok saldırganlık davet edecek bir yol. Ya da ikinci yol, artık Rusya'nın şantajına bakmadan burada kendi savunma kapasitemizi arttırarak, Karadeniz'de beraber çalışarak, tatbikat yoluyla hava savunma sistemlerinin geliştirilmesiyle, filoların kapasitesinin artırılmasıyla artık Rusya'nın tırmanış yoluna gidemeyeceği şartları oluşturmak. Şimdi biz zaten bunlarla uğraşıyoruz ve genel olarak benim her zaman da bahsettiğim ve söylediğim söz şuydu: eğer dünyada küresel olarak gerçekten geçici değil kalıcı bir barış istiyorsak ve kalıcı bir gıda güvenliğini istiyorsak, bu Rusya'ya taviz vermekle değil, Rusya'ya caydırıcılık yoluyla ve Karadeniz'de kendi aramızda işbirliklerinin geliştirilmesiyle ancak mümkün olabilir. Size iyi günler diliyorum. Bundan sonra daha da sık sık sizlerle tekrar görüşmeye umuyorum. Hepinize hoşça kalın, iyi günler diliyorum.